Ne oluyor lan? Önüme kim çıkarsa ezerim geçerim.
Herkese merhabalar sevgili dostlar. Merak etmeyin, büyük ters köşenin olduğu Halil İbrahim'in ve Zeynep'e bir şey olmayacağı bir sahne bizleri bekliyor. Sevgili dostlar, Halil İbrahim ve Zeynep'in tekrardan bir araya gelip barışmasına sevinenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Yeni bölümle ilgili ilk spoiler'ı verelim. Evet, Halil İbrahim'in bunu Yılmaz Marten'in yaptığını bildiği için herhangi bir tuzakta ona herhangi bir saldırı olacağına dair bir planı vardı. O planı eşliğinde de tabii ki Halil İbrahim de önlemini aldı. Yani Yılmaz Marten'in sonu geldi. Siz bölümü nasıl buldunuz? Videonun altına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.